Bekle. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Vegas Gangster'i hile yapacağız. Kardeşimle de buluşabilirsem oyunda. Buluşmayı bilmiyorum arkadaşlar. Bana öğretin lütfen. Yani yorumlara yazın, bana öğretin diyelim. Senin yıldız lider panosu
Aa, orada güzel araba varmış. Gel lan buraya.
kaçtı uzağa.
Lan. Lan bak korktum.
Tövbe estağfurullah.
Lan sapık. Sapık. Aa. Öldüm. Sapığı geberttiler mi?
Lan neyse.
Gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya.
Arkadaşlar Vegas Gangster'in hilesini yapıyorum. Yanımda kardeşim var.
Demiştin zaten.
Demiş miydim? Hayır, yeni video açtım ben. O videoyu kapattım. O videoda ben hile yapacaktım.
Niye?
O videoda. Arkadaşlar Play Store'a R A R yazıp indiriyorsunuz. Sonra bekliyorsunuz. R A R'ı hiç ellemiyorsunuz.
Zombiler peşimizde.
Bekliyorsunuz derken R A R'ı hiç ellemiyorsunuz. Şuraya ee, neydi lan? Ha. Vegas Gangster'i A P K iki nokta dört nokta sıfır Viaza yazın.
Ben de koli açmak istiyorum.
Ne yapmak istiyor?
Koli açmak.
Koli ne?
Şey tabii ki kutu. Ben ona koli diyeceğim.
Şu şuraya A P K'nın altında küçük bir yazı var.
Yapma lan.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Ona tıklayacaksınız. İndireceksiniz. Sonra
Abi ben seninle görüşeceğim değil mi?
ee, nerede lan o? Ha, yo, ben onları silmiştim. dokuz apps apps diye bir şey indireceksiniz. Onun içinden uç uç browser indireceksiniz. Oraya Vegas Gangster'i hile yazacaksınız. Vegas Gangster iki nokta dört nokta sıfır hile yazacaksınız. O da Chrome'a giriyor. Chrome'dan da o mod data aşağı ineceksiniz. Mod data indire tıklayacaksınız arkadaşlar. Hmm, bak şu, bakın şuraya.
Abi. Abi ben bir kez senin tablette ne yaptığımı söyleyeyim mi?
Mod data indir ama o sırada A P K indir. A P K indir ve şu an altındaki şey yazmayacak arkadaşlar.
Abi ben bir kez... Abi.
Evet.
Şey ben senin tablette bir kez ne yaptığımı söyleyeyim mi?
Ne yaptım?
Evet arkadaşlar. Ama arkadaşlar bu hileyi indirdikten sonra en önemli şeyi unutmayın. Mesela arkadaşlar oynadınız oynadınız istediğinizi oynadınız. İstediğinizi oynadınız. En iyisi tableti kapatayım diyeceksiniz. Şuradan Wi-Fi kapatıyorsunuz.
Aa, girdim baktım girdim girdim baktım girdim girdim.
Öyle tableti kapatıyorsunuz arkadaşlar. Yoksa mahkeme dava açıyormuş. Oyun oyun size dava açıyormuş. Kesinlikle unutmayın bunu.
Ya bir tane helikopter.
Mesela şöyle. Oyun, oyundasın ya.
Unutmuyorum.
Canım sıkıldı. Tableti kapatayım. Kapatıyorsun. Tekrar açıyorsun. Vegas'a girmeyeceğim diyorsun. Başka bir şeye gireceksin diyorsun. Gireceğim diyorsun. Mesela örnek göstereyim. Gir Clash Royale'e gir. Hiçbir şey olmuyor. Sen de sesini kıs şunun ya. Bu ne?
Hı. Hayır.
Böyle giriyorsun. Bu internetli bir oyun arkadaşlar.
Ama neyse birazcık kısayım.
Bu ne, ne oldu böyle? Neyse. Her neyse. Böyle giriyorsunuz, bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Sadece tableti kapat tableti kapatacaksanız öyle yapın. Kapatmayacaksanız şöyle başka bir internet, mesela Vegas oynamak istemediniz, YouTube'a girmek istediniz. YouTube'a girersiniz. Hemen şuradan videolarım ee, dersiniz. Videolarım diyorum çünkü başkalarının videosunu sizlere göstermeyeyim diyorum. Yani göstermek gö- göstermeyeyim yani. Hile olur. Ya hile of, kafam karıştı. Ceza alırım, YouTube kanalım kapanabilir. Bilir. Evet. Dediğim gibi böyle hile yapacaksınız arkadaşlar. Yapamayanlar olabilir. Onları anlamamış olabilir. Anlamayanlar yorumlara yazsın. Ha, pardon. Onu indirdikten sonra ne mi yapacaksınız? Neredeydi o? Ben lan uç downloads'a gireceksiniz. Buna tıklayacaksınız. Vegas Gangsteri Megabot A P K'yı indireceksiniz. Ben indirdim indirmeyeceğim o yüzden. Zaten hile videosunu atıyorum inanmayanlar için. Sonradan bunu atacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bay bay.